Fatma Çelik, on bir Eylül iki bin yirmi iki, Yeni Çağ. Adayın kim olduğu gerçekten önemli mi? Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında yaptığı açıklamanın ardından bu husustaki tartışmalar da yeniden alevlendi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekleyen de var, desteklemeyen de. Yavaş, İmamoğlu, Akşener başta olmak üzere pek çok isim telaffuz ediliyor. Elbet kazanma ihtimali en yüksek ismi aday göstermek daha rahat bir seçim propaganda süreci geçirmek açısından faydalı olacaktır. Ancak kazanma ihtimali en yüksek adayın kim olduğu hususunda uzlaşmanın sağlanabilmesi mümkün mü? Altı siyasi partinin liderinin bir arada olması, uzlaşma yoluyla karar vermeye çalışması güzel ancak farklı ideolojilerden ve farklı geçmişlerden gelen insanların oluşturduğu altı partinin tüm seçmeninin memnun olabileceği bir aday belirlenebilir mi? Bırakın altı partiyi, tek bir partinin dahi tüm seçmenlerinin şikayet etmeyeceği bir adayın belirlenmesi mümkün olabilir mi? O halde adayın kim olduğunun ötesinde seçmene anlatılması ve daha da önemlisi seçmen tarafından iyi anlaşıldığından emin olması gereken şeyler var. Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi? Her şeyden önce bu seçim aslen parlamenter sistemle hali hazırda uygulamada olan kendine has özellikleri barındıran atipik başkanlık sistemi arasında bir tercih, bir nevi referandum olacak. Millet İttifakı'nın en başından beri en büyük vaadi, güçlendirilmiş parlamenter sistem olarak adlandırdıkları, parlamenter sistemin tıkanıklıklarının giderildiği rasyonelleştirilmiş parlamenter sistem vaadi. Bu hususta Millet İttifakı'nın oldukça kararlı olduğunu söylemek mümkün. Bir araya geldikleri her anda öncelikli vurguları bu sistem değişimi oluyor. O halde iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen referandum sonucu geçilen ve dört yıldır tecrübe edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine son mu verilecek yoksa parlamenter sisteme dönüş mü yapılacak? Seçmenin kararını bu soruya vereceği yanıt belirleyecek. Hedefe odaklanmak. Seçimin Millet İttifakı'nın galibiyetiyle sonuçlanması geçiş dönemi yaşayacağız anlamına geliyor. Bu geçişte ise farklılıkları, farklı fikirleri, aykırı tepkileri uzlaşmacı bir şekilde yönetebilecek, uyum ve anlayış içerisinde süreci yönetebilecek kişi, elinde Cumhuriyet tarihinde görülmemiş yetkilere haiz Cumhurbaşkanı yetkileri olmasına rağmen bu yetkileri kullanmayacak veyahut yalnız kendi iradesiyle hareket etmeksizin birlikte seçimi kazandığı liderler ve mecliste uyum içerisinde hareket edecek bir Cumhurbaşkanlığı rolü üstlenecek. Ancak bu hususlar seçmene doğru anlatıldığı takdirde adayın ismi üzerinde yapılan tartışmalar bastırılabilir ve esas hedef olan hukukun üstünlüğü, liyakat, liberal demokrasi gibi unutulan kavramları tekrar uygulamaya sokan yönetim anlayışı ve parlamenter sisteme dönüş yapılması yolunda gereken birliktelik yakalanabilir. Fatma Çelik.